Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten oldukça güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Başarılı oyuncularımızın muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntüler ekranlarımıza gelmiş oldu. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çifti muhteşem tatil fotoğrafları paylaşıyor ve tatil görüntüleriyle ekranlarımızdalar. Başarılı çiftimizden muhteşem görüntüler gelmekte. Onların oldukça güzel kareleri herkes tarafından merakla izlenmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çiftinden muhteşem paylaşımların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma